Herkese günaydınlar. Bugün öğlene bir hamurdan iki çeşit poğaça yapacağım. Birisi çikolatalı açma olacak, birisi peynirli poğaça olacak. Malzemelerim: iki bardak süt, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı maya, dört yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Hepsini güzelce bir eritelim. Burada altı bardak un var. Kontrollü bir şekilde ununu ekleyelim. Herkesin un kalitesi farklıdır. Yani herkes e, ununun kalitesini bilir. O yüzden kontrollü bir şekilde koyalım. yedinci bardağı da koyalım. altı bardak undan sonra ben biraz daha un ekliyorum. Kulak memesi olacak şekilde hamuru yoğuralım. Ele yapışmasın. Unu az az koyalım. Yedire yedire yedire. Hamurumu topladım. Hamurumun üstüne bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Ondan da şöyle bir hasıllayalım. Sonra hamurumun üstüne temiz bir örtü serelim. Mayalansın. Mayalandıktan sonra sizden görüşürüz. Çok güzel bir hamur oldu. Bakın. Evet arkadaşlar, mayam ham kıvama geldi. Bakın çok güzel bir hamur. Şimdi ben bundan çikolatalı açma yapacağım çocuklara. Alıyoruz şöyle.
Cicim bakacak cicim.
Şöyle birazcık elimi yağlayayım.
Leğen önümüzden çekin.
Bu ne?
Güzel video çekin.
Bu ne? Bu benim bebeğim.
O bebek senin. Evet. Ay. Ay, bebişi de varmış fıstığımın. Ay.
Bu benim.
Ortasına gelsin.
Aynısından Çağla'ya da yaptım ben o takımı.
Şöyle.
Ama çok güzel. İlk torunumuza yaparız.
Bu ne bebeğim bu?
Şöyle yapıyoruz.
Senin bebeğin o. Ben yaptım onu.
Hepsini bu şekilde yapacağız. Sonra görüşürüz. Yapmaya. Şöyle. Peynirli poğaça. Bu hamurdan istediğiniz çeşidi yapabilirsiniz. Evet, kızım geldi yine mutfağa. Çok merak ediyorsunuz. Bazılarınız yazıyor kızını göster diye. Göstereceğim inşallah.
Geç. Geç yanacağım geç. Geç bu tarafa, bu tarafa.
Tahinli de çok güzel oluyor. Haşhaşlı da çok güzel oluyor bu tarif üzerinden. Biraz sonra da yumurta sarısını üstüne süreceğiz ve fırına yollayacağız.
Ben
Evet, fırına girmeden önce yumurta sarısı, yumurta sarısının içine az bir şey şeker koyuyorum, sıvı yağ koyuyorum ki yumurta kokmasın diye. Hızlı bir şekilde yapalım.
Zeynep masanın üstüne çıkılmaz. Zeynep.
benim
Üşümesinler hamurlarım, hızlı o yüzden <laughs> yapıyorum.
Ah, bu ne?
Zeynep hadi abiler ne yapıyor bak bir.
Abi derdi.
Evet koş bir koş. Ne yapıyorlar bak bir. Şimdi masayı devirecek.
Evet, şimdi fırına koyuyorum. Ee, yüz elli derecede başlatıyorum. Sonra ısısını arttıracağım yüz seksene. Evet, açmalarım, çikolata açmalarım fırından çıktı. Hemen şöyle elimden bölüyorum. Bakınız. Çok güzel olmuş. Bunlar da, bunlar şu an çok sıcak. Fırından daha yeni çıktı. Abone olmayı unutmayın Sebile'nin mutfağına. Bize afiyet olsun.